Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere oranda Japon balıklarımı ele alıştırdım. Elden yem yemeye alıştırdım. Kendilerini sevdirmeye alıştırdım. Bunları göstereceğim. Bunları paylaşacağım. Nasıl yaptım? Hangi aşamaları uyguladım? Bunları göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Elime getirdiğimde artık orandalarım bu şekilde kendilerini sevdiriyorlar. Şimdi daha da güzel geleceklerdir. Erkek biraz daha iyi geliyor. Bunu nasıl başardım? Bakın arkadaşlar, kendisini bu şekilde sevdiriyor. Bunu nasıl başardım? Bu balıklar yaklaşık olarak arkadaşlar Mart ayında geldiler bana. E, Mart ayından bu yana bendeler. Bunu nasıl başardım? E, nasıl aklıma geldi? Bunlardan bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar e, YouTube'da gezinirken bu Japon balıklarını yani birçok eğitim yaptırdıklarını gördüm. Birçok yönde kullandıklarını gördüm. Aslında oradan geldi bu fikir benim aklıma. Baktım ki Japon balıkları besleyicisiyle, sahibiyle iyi bir iletişim halinde, iyi bir e, iletişim kurabiliyor, iletişim sağlayabiliyor. Ben dedim ki ben neden yapmayayım? E, bu şekilde kendimi hazırlamaya başladım arkadaşlar. Kullanmış olduğum yöntem şöyle tablet yemler var. Cama yapıştırılan tablet yemler var. Japon balıkları bunları çok fazla seviyor arkadaşlar. Ben bunları elime alarak bu şekilde bakın elimde balıklara göstermeye başladım. Bekledim ve bir süre sonra bu şekilde elimden yemeye başladılar arkadaşlar bu yemleri. E, şimdi yemin kokusu yayıldıkça daha fazla gelecekler. Bu şekilde e, bakın şimdi gelip yemeye başlıyorlar. Yemleri ilk önce elimden yemelerini sağladım arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde gelip elimden yiyorlar. Daha sonra onlara dokunmaya başladım. Onları sevmeye başladım. Baktım ki gerçekten de benimle hani kendilerini sevdirmek istiyorlar. Bana yaklaşıyorlar. Ee, aslında balıklarımı doyurmuştum. Keşke doyurmasaydım. Daha güzel bir video olabilirdi. Ee, bu şekilde arkadaşlar e, ilk önce elimden yemelerine başladım. Yani elimde e, balıkları sevmeye başladım. Daha sonra baktım ki bana alıştılar. Artık benden korkmuyorlar ve rahat bir şekilde gelip elimden bu yemi yiyebiliyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gelip elimden yiyebiliyorlar. Yani e, akvaryuma elinizi sokarken tabii şöyle bir dikkatli olun. Eliniz temiz olsun. Çünkü balıklara bu zarar verebilir. Ama onun dışında balıkları siz de elinize bu şekilde alıştırmak isterseniz e, tablet yemle, normal yemlerle alıştırabilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar, gelip elimden yem yiyebiliyorlar. Orandalarımla bu şekilde bir bağlantı kurdum. Çok çok tatlılar, çok çok güzeller. E, aynı zamanda kendilerini de sevdiriyorlar. E, bu şekilde siz de kendinizi alıştırabilirsiniz diye sizinle paylaşmak istedim. E, görmüş olduğunuz gibi yani burada balıklarınızı aç bırakmanıza vesaireye gerek yok arkadaşlar. Zaten e, hani çok fazla Nasıl diyeyim, doymak bilmeyen canlılar, çok fazla yiyen canlılar. O yüzden balıklara işkence yaparak aç bırakmanıza gerek yok. E, bu şekilde siz de alıştırabilirsiniz. Şu an benim elimden çok rahatlıkla gördüğünüz gibi herhangi bir zarar da vermiyorlar. Arada elime de dokunuyorlar tabii ki. E, ama sizler de alıştırabilirsiniz. E, balıklarınızı sevebilirsiniz. Balıkları sevmek için de e, tablet yemi şu şekilde cama yapıştırayım ben arkadaşlar. Tablet yemi cama yapıştırdıktan sonra onlar yem yerken ufak ufak onlara dokunabilirsiniz. O zaman e, sizin tehlikesiz olduğunuzu, sizin onlara zarar vermeyeceğinizi anlıyorlar ve daha da güzel alışıyorlar arkadaşlar elinize. Yani siz herhangi bir zarar vermeyeceğinizi anladıktan sonra onlar da sizden kaçmamaya başlıyorlar. Bakın ben rahatlıkla dokunabiliyorum, e, sevebiliyorum orandalarımı. Herhangi bir tepkileri yok. Benden kaçmıyorlar, korkmuyorlar, e, çekinmiyorlar. O şekilde söyleyeyim. E, bu ufak yavrular henüz daha yeni geldiler. Onlar daha başlamadılar eğitime, yani daha alışmadılar ama e, buradaki büyük balıklarımı görebilirsiniz. Yani rahatlıkla dokunarak onları sevebiliyorum. Herhangi korkmuyorlar, kaçmıyorlar. E, sevmek de çok keyifli balıkları. Yani sadece kedi, kedi köpek değil, e, balıklarınızla da bir bağlantı kurabilirsiniz. Onlar suyun içerisinde olsa da onlarla bir bağlantı kurabilirsiniz. Onlarla e, bir bağ oluşturabilirsiniz. Onlar da bir evcil hayvanlar sonuçta. Bu şekilde size alıştıktan sonra çok rahat bir şekilde besleyebilirsiniz arkadaşlar balıklarınızı. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, sizler de böyle bağlar kurabilirsiniz balıklarla. Hatta kurduğunuz bağlar varsa yorumlar kısmında belirterek yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ee, genellikle flowerhorn gibi balıkları bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Tek beslenen, tek e, beslenen canlıları bu şekilde alıştırıyorlar ele beslemeye. Ama ben de sizlere orandalarımı göstermek istedim. Orandalar da çok evcil canlılar, çok e, sakin canlılar. Birçok türle birlikte beslenebiliyorlar aslında. Ama dediğim gibi hani sizden korkmadıktan sonra bakın mesela şimdi buradaki ufak balığım da yavaş yavaş ona da dokunuyorum. O da yavaş yavaş alışmaya başlayacak. Ve sonra tamamı yeme alıştıktan sonra, yani yem esnasında siz onlara dokunurken buna alıştıktan sonra siz de bu şekilde balıklarınızla bir bağ kurabilir. Onlarla e, onları sevebilirsiniz arkadaşlar. İlla akvaryumdan çıkarmak zorunda değilsiniz. Eğer onlar akvaryumdan çıkamıyorlarsa siz akvaryuma girersiniz bu şekilde. Bakın şimdi ufak ufak yakalayıp salıyorum mesela. Ufak ufak dokunuyorum. Ee, herhangi elim sürekli orada olduğu için artık elimden korkmuyorlar ve yaklaşmaya başlıyorlar elime. Bakın elime geliyor. Ee, yani ona bir zarar vermeyeceğimi bildiği için çok rahatlıkla elim orada olmasına rağmen gelebiliyorlar arkadaşlar. Zaten çok iyi yüzücüler değil orandalar. Elinizle yakalayabilirsiniz de ama yakaladığınızda ona zarar verebilirsiniz. Ama eğer böyle bu şekilde dokunarak severseniz onlara hem zarar vermemiş olursunuz hem de aranızdaki bağ kuvvetlenmiş olur. Siz de bu şekilde balıklarınızla aranızdaki bağı kuvvetlendirebilirsiniz. Tabi buradaki yavrularım daha henüz alışmadılar. Yavru dediğim aslında onlar da damızlık boydular ama ufak oldukları için yavru diyorum.
Onlar daha tam alışmadılar. Ama bakın bu erkeğim yeme geldikçe, benim elimden bir zarar gelmediğini gördükçe o da diğer büyük balıklarım gibi o da alışmaya başlayacak ve onu da sevebileceğim. Ee, bu şekilde dediğim gibi sizler de balıklarınızı elinize alıştırabilirsiniz. Ee, kendisini sevdiren balıklar yapabilirsiniz balıklarınızı. Onlarla daha kuvvetli bağlar kurabilirsiniz. Beslemesi çok keyifli, çok zevkli olan canlılar. Görmüş olduğunuz gibi çok da zor değil. Ve balıklarınızı tekrar söylediğim gibi kesinlikle aç bırakmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece sevdiği yemleri, çok yemekten hoşlandığı yemleri onlara verirseniz onlar da bakın hiç böyle elinize tepki vermeden, korkmadan rahatlıkla size geleceklerdir. Size alışacaklardır. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani sizler de bunları yapabilirsiniz. Sizler de bu şekilde balıklarınızı alıştırabilirsiniz. Yani benim için çok zor olmadı. Yaklaşık üç ay gibi bir sürede artık balıklarım beni tanımaya, elimi tanımaya, artık benden korkmamaya başladılar. Dediğim gibi siz de bu şekilde balıklarınızı çok rahatlıkla iki ay, üç ay gibi bir sürede e, kendinize alıştırabilirsiniz. Artık bundan sonra onları elinizle bu şekilde besleyebilirsiniz. Elinizle onlara dokunarak sevebilirsiniz. Daha yakın temaslar kurabilirsiniz. Şimdi akvaryumu, yani kepçeyi akvaryuma sokarak e, onlara nasıl söyleyeyim müdahale etmek birazcık daha onları strese sokuyor, onları yoruyor. Ama eğer bu şekilde bakın onların korkmayacağı gibi onlara dokunursanız ne strese giriyorlar arkadaşlar, hem de siz onları rahatlıkla e, daha iyi iletişimler kurabiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hobim Melek kanalı olarak herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.